E ben niye bunu koymamışım? Çok ses çıkıyor. Niye? Niye? Aha. Bir dakika bir dakika. Göreceğim yere niye bu var acaba? Nerede o? Şurada bak. Çok kötü oldu. Çok kötü. Tamam. Tak tak. Tak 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 tak. Daha küçük. Daha daha küçük. Daha daha küçük. Daha daha küçük. Daha daha küçülme. <laughs> Düştü neyse bir şey olmaz. Ne yapalım yani. Çocukluk hali.